Ben kendim pizzanın her çeşidini severek yiyorum ve poğaça da hafta sonu evimde eksik olmaz ama ikisinin karışımı mükemmel oluyor.
Herkese merhaba, ben Aynur. Kanalıma, Aynur'un Dünyası'na hoş geldiniz. Türkiye'deyim ve Türkiye'den, mutfağımdan size yeni yeni tarifler hazırlıyorum. Çoğu benim kendi fikrim ama tabii ki komşularıma da soruyorum. Onların da değişik e, tarifleri varsa hemen uygulayıp size göstermek istiyorum. Bugün size benim kendi fikrim olan, kendi tarifim olan pizza poğaça tarifi veriyorum. Ben salamlı hazırladım. Siz isterseniz sadece sucuk veyahut da e, pastırma da kullanabilirsiniz. Sırf peynirli de hazırlayabilirsiniz. Geçiyoruz malzemelerimize.
İlk olarak hamuru hazırlıyorum. Bunun için bir su bardağı ılık sütüm var. Bir su bardağı maden suyu kullandım. iki adet yumurtam var. iki yemek kaşığı yumuşak tereyağı veyahut da margarin evinizde ne bulunuyorsa, bir su bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tuz, bir paket yaş maya ve alabildiği kadar da unumuz var. Ben tahminen bir kilo un kullandım. Şimdi un ve tuz hariç malzemelerimin hepsini yoğurma kabımın içerisine alıp önce karıştırıyorum. Eğer beş on dakika bekleyip mayanın biraz mayalanmasını sağlarsanız daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Sonra yavaş yavaş un ve tuzu da ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tuzu özellikle, e, maya ile temas etmemesi için ilk başta diğer malzemelerle birlikte ilave etmedim. Buna dikkat edin. Hamurumu pürüzsüz bir şekilde yoğurduktan sonra üzerine bir mutfak beziyle kapatıyorum ve sıcak bir ortamda bir saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurunuzu ne kadar uzun mayalandırırsanız o kadar güzel de sonuçlar alırsınız. Ben de bu arada domates sosunu hazırlıyorum. Bunun için bir adet kuru soğanı küçük küçük doğradıktan sonra birazcık yağın içerisinde kavurdum. Soğanlar güzelce kavrulduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası ilave edip salçayı da soğanlarla birlikte çok güzel kavurdum. Bir adet rendelenmiş domatesim vardı. Eğer domatesleriniz küçükse iki adet de kullanabilirsiniz. Bunları şimdi soğanlara ilave ediyorum ve güzelce kavuruyorum. Tuz, biraz karabiber, biraz pul biberi ve biraz kekik ilave ettikten sonra bir taşım böyle kaynatıp hemen ocağımın altını kapatıyorum ve domates sosumun, e, soğumasını bekliyorum.
Hamurum da çok güzel mayalandı. Şimdi hamurumu tezgahımın üzerinde bir kere daha yoğurduktan sonra hamurumdan limon büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Tabii ki bezelerinizin büyüklüğü size kalmış. Bu bezeleri ellerimi biraz yağladıktan sonra elimle hafif bastırıp oval şekillendiriyorum ve bu şekilde de tepsime alıyorum. Siz isterseniz bezeleri önce tepsiye alıp tepside de elinizle şekillendirebilirsiniz. Tepside on beş dakika mayalandıktan sonra kenarlarından böyle bastırıyorum ve üzerlerine birer yemek kaşığı kadar soğumuş olan domates sosumdan, e, paylaştırıyorum. Domates sosunu paylaştırdıktan sonra üzerine dilimlemiş olduğum salamları koydum. Başta da dediğim gibi siz isterseniz sucuk kullanabilirsiniz veyahut da sadece peynirle de hazırlayabilirsiniz. Sonra üzerlerine biber dilimleri ve domates dilimleri koyduktan sonra bolca rendelenmiş kaşar peyniri serptim. Poğaçalarımın kenarlarını bir fırça yardımıyla yumurta sarısı sürdüm ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında kenarları güzel kızarana kadar pişirdim ve gördüğünüz gibi pizza poğaçalarımız fırından çıktı. İnanın pamuk gibi yumuşacık ve süper lezzetli oldu.
Umuyorum bu tarifi de beğenir ve de denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni desteklemeyi ve de videolarımı paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.